Galaksinin koruyucuları, evrenin karanlık güçlerine karşı savaşmak için bir araya gelen cesur savaşçılardır. Koruyucular, galaksinin dört bir yanındaki tehlikeleri yok etmek için cesurca plan yapıyorlar ve umut verici bir nesne keşfediyorlar. Koruyucular, bilinmeyenlere doğru yola çıkarken birbirlerine hikayeler anlatıyor ve dostluklarını pekiştiriyorlar. Koruyucular dev bir uzay canavarıyla yüzleşirken güçlerini birleştirerek kahramanlık gösteriyorlar. Savaşın ardından koruyucular, galaksinin üzerinde zaferlerini kutluyor ve yeni bir başlangıcın habercisi olan bir yıldız doğuyor. Koruyucular, galaksiyi koruma sözlerini yenileyerek duygusal bir an paylaşıyorlar ve zafer sonrası huzur dolu gezegenler görünüyor. Koruyucular gelecekteki zorlukları tartışmak ve yeni maceralar planlamak için bir araya geliyorlar. Koruyucular yeteneklerini geliştirirken birbirleriyle bağlarını güçlendirmek için birlikte antrenman yapıyorlar.